Ağrı kesici ve ateş düşürücü de yazdım. İlaçları düzenli alsın ama.
Teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Ne oldu, nesi varmış, ne dedi doktor?
Nesi olacak canım, üşütmüş biraz. Siz de pireyi deve yapmayın hemen. Yarına kalmaz toparlar. Sen de git eczaneye. Halit Bey'e söyle, muadil numune ilaçlar varsa onlardan halledelim.
Neriman Hanım, devlet bu çocukların ilaçlarını karşılıyor. Ne demek numune? Ha, yalan yanlış ilaç vereceksiniz çocuğa.
Sen de her şeye karışmasan olmaz değil mi Feride?
Olmaz Neriman Hanım. Söz konusu çocuklarsa asla. Hediye abla sen düzgünce al ilaçları. Halit Bey'e de söyle, ödemeyi ben hallederim.
İyi tamam, halledin.
Alo. Evet Seda Hanım. Buyurun benim. Ne demek Songül iyi mi? Ha, bunu benim size sormam lazım. Bir dakika anlamadım. Dün mü ayrıldı evden? Ha, bunu şimdi mi söylüyorsunuz Seda Hanım? Tamam. Tamam, gereken neyse biz halledeceğiz. Peki iyi günler.
Ne olmuş benim Songül kuzuma?
Nerede Songül?
Oradalar. Bana bak, sert çıkma. Az önce Nazan Hanım'ın gazabına uğradılar zaten.
Songül. Songül sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Anlıyorum acılarınız büyük. Yaranız var anlıyorum ama bazen gerçekten sınırlarınızı aşıyorsunuz. Senin şimdi bu yaptığın şımarıklık değil de ne? Ha?
Feride, sakin.
Nasıl sakin olayım? Toprak görmüyor musun yaptığını? Sen niye kaçıyorsun evden Songül?
Evden mi kaçtın?
Songül? O insanlar seni o kadar sevdiler, sana güvendiler. Şimdi sen ne hakla?
İleride paralarına ortak olurum diye korktular Feride Hanım.
Nasıl yani?
Ya öyle işte. Konuşurlarken duydum. İleride paralarına ortak olurum, mirasları bölünür diye korkup beraber avukata gittiler.
Songül ben bunu bilmiyordum. Songül çok üzüldüm. Canım.
Nerede kaldın peki dün gece sen?
Bir tane kafede sabahladım. Zaten erkenden de okula geldim.
Ah canım benim. Eşyaların nerede peki?
Şurada.
Git getir eşyalarını, ben götürürüm yurda.
O benim canım.
Bana bak. Dersten sonra bir yere gitmek yok. Yurda geri geliyorsun. Anlaşıldı mı?
Siz merak etmeyin Feride Hanımcığım. Ben onu yalnız bırakmam.
Hadi doğru derse şimdi. Yurtta görüşürüz.
Tamam.
Hadi.
Neden sakladın benden?
Çünkü ben en güçlünüzüm. Böyle salak salak yıkıldığımı görmenizi istemedim. İstemediler beni Kader. Yani sonuçta insanın bir gururu var değil mi?
Annem de beni istemedi Songül. <laughs> Ya gittim buldum onu en sonunda. Sarıldım boynuna, yalvardım. Ama o beni yurda geri gönderdi.
Boş ver. Sen de onu isteme. Bak biz birbirimize yeteriz.
İstemiyorum zaten. Annem artık benim için bitti.
Canım benim ya. Hadi gel gidelim. Üzülme.
Sen üzülme.